Dünyanın ilk bilgisayar oyunu Bill Gates ve Neal Konzen tarafından yazılan ve o zamanın bilgisayar teknolojisine göre geliştirilen Donkey nokta bas uygulamasıdır. Donkey nokta bas oyunu bin dokuz yüz seksen bir yılında o zamanın teknolojisinde ilk bilgisayarlar için sekiz bit olarak tasarlanmıştır. I B M, otuz yıl önce ilk kişisel masaüstü bilgisayarı I B M elli bir elliyi duyurmuştu. Microsoft Basic yazılımı altında çalışan bilgisayar, beraberinde de ilk bilgisayar oyununu da kullanıcılarına sunuyordu. Oyun, içerik olarak aslında bugünün yarış oyunları mimarisine bir öncü olmuştur. Oyun içerisinde bir arabayı kontrol etmekteyiz ve yol boyunca karşımıza çeşitli engeller çıkmakta. Ve bu engellerin birçoğu Donkey adından da anlaşılabileceği gibi önümüze çıkan eşeklerdir. Oyun içerisinde dört çeşit renk kullanılmıştır. Turkuaz, beyaz, gri tonları ve koyu gri tonlarında olmak üzere dört renk. O zamanın teknolojisinde böyle bir oyun tasarlamak zor. Fakat bugün onlarca R P G, F P S tarzında oyun ortaya çıktı ki insanlara böyle oyunlar çocuk oyuncağı gibi gelebilir. Donkey nokta bas, gelecekteki birçok yarış oyununun atası olarak da bilinmektedir. Kısaca bugünkü yarış oyunlarında ve sektörün ilerlemesinde büyük bir katkı payı vardır. I B M elli bir elli, I B M markasının on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen bir tarihinde New York'ta bir basın toplantısıyla tanıttığı ilk kişisel bilgisayardır. Piyasaya çıktığı zaman beş yılda iki yüz elli bin satış rakamı beklenirken yılda bir milyon satışa ulaşmıştır. dört nokta yetmiş yedi megahertz Intel sekiz bin seksen sekiz mikro işlemciyle çalışıyordu. on altı kilobayt belleği, yüz altmış K floppy disk sürücüsü ve ek ücretle satın alınan renkli monitörü vardı. Bu bilgisayar iki Nisan bin dokuz yüz seksen yedi tarihine kadar üretilmiştir.